sekiz Kasım'da bir ay tutulması gerçekleşecek. Kasım ayı on birinci ay. on bir muhteşem bir rakamken bize zorluklar da getirebiliyor. Neden? Geldiğiniz bu hayatta büyük bir enerjiyle geliyorsanız, sonra küçük bir insan gibi küçük küçük işlerle uğraşıyorsanız ruhsal plandaki o yüksek enerjiyi meşgul edecek büyük problemleri hayatınıza çekiyorsunuz arkadaşlar. Bu Boğa burcunda gerçekleştiği için burada Boğa burcunun, yani Cuma günü, yani Zühre'nin, Venüs'ün enerjisiyle birlikte yine size bazı Esma-i Hüsnaları tavsiye edeceğim. Merhaba arkadaşlar. sekiz Kasım'da bir ay tutulması gerçekleşecek. Yine karşımda bilgisayarım, buradaki aldığım notlarla size elimden geldiğince bilgi vereceğim. Arkadaşlar ben her zaman e, astrolojik değerlendirmeleri yaparken mutlaka derecelere, hangi güne denk geldiğine, hangi sabit yıldız, ay hangi menzilde, bütün bunlara teker teker bakarım. Bazen gezegen kombinasyonlarından çok bahsetmiyorum. Önemli olan bu menzillerin, bu durumun bizde neyi ifade ettiği. Çünkü bana göre, çünkü bunlar çok önemli benim bakış açıma göre. Herkesin bir yoğurt yiyişi var. Bu da benim yoğurt yiyişim arkadaşlar. Şimdi sekiz Kasım'da olması, bakın numerolojik olarak sekiz rakamı var. Kasım ayı on birinci ay. on bir muhteşem bir rakamken bize zorluklar da getirebiliyor. Neden? Çünkü siz o büyük enerjinin hakkını veremediğinizde, yani çok güçlü bir varlığın çok küçük bir alanda kendini devam ettirmeye çalışması. Ben hep şöyle anlatırım bunu. Bir böyle profesörü kreşe koyup hadi bu çocuklarla arkadaşlık yap demek gibidir. Yani on bir enerjisine sahip kişiler ya da on bir enerjisinin bulunduğu alanda bilinç seviyesi çok yüksektir. Bu kişiler için hayat bu yönden zorlaşır ve kişi hayatına zorluk çekmek üzere kendini motive eder. Neden? Az önceki o örnekte dedik ya, profesörü alın, kreşe koyun, hadi bu anaokul çocuklarıyla vakit geçir deyin. Ne yapacak orada? Kendince kendini oyalayacak bir takım olayları kendine çekecek. Hayatta on bir enerjisinin olduğu alanlar bu noktada bize sıkıntı getirebilirler. Bir profesörün yeri neresidir? İşte üniversitede, değil mi? Kendi odasında öğrencilerine, kendini anlayabilecek insanlarla ya da kendi seviyesindeki insanlarla bir arada olmaktır. Hayatı sahip olduğunuz yüksek enerjinin alt kısmında yaşıyorsanız hayat sizin o kullanmadığınız enerjiyi kullanacak hastalıkları, problemleri, maddi ve manevi sorunları hayatınıza çeker.
Daha önce isimlerle ilgili bir video yapmıştım. Orada arkadaşlar isimlerin etkilerinden bahsediyorduk ya. O isimlerin hani rakamsal karşılıklarından da bahsettik biz orada. Rakamları direkt anlatmadım çünkü gerçekten çok su götüren konular bunlar. Bu noktada sizler seçtiğiniz isimle ya da doğduğunuz tarihle geldiğiniz bu hayatta büyük bir enerjiyle geliyorsanız, sonra küçük bir insan gibi küçük küçük işlerle uğraşıyorsanız ruhsal plandaki o yüksek enerjiyi meşgul edecek büyük problemleri hayatınıza çekiyorsunuz arkadaşlar. O noktada gelin o yüksek enerjilerinizi, o ruhsal potansiyellerinizi büyük büyük işlerde kullanın. Büyük büyük problemler yerine büyük büyük işleriniz olsun, büyük büyük kazançlarınız olsun, güzel ilişkileriniz olsun. Evet, çünkü sekiz Kasım'daki ay tutulması tam da bu enerjilerin artık çok yoğun olarak hayatımızda var olacağı alanlar. Ben şunu gördüm. Güneş tutulması, yirmi beş Ekim'deki güneş tutulması ve sonrasındaki sekiz Kasım ay tutulması birbirini tamamlayan, birbirinin devamı enerjiler. Nitekim güneş zaten hali hazırda akrepte olmaya devam edecek. Biliyorsunuz ay tutulmaları dolunaylarda gerçekleşiyor. Hani yirmi beş Ekim'de artık bir şeyleri bırakın, elinizdekileri tutma ve muhafaza etme zamanı dedik ya. Dolunaya kadar bu işleri bitirin. Yani sekiz Kasım'a kadar bu işleri bitirin. sekiz Kasım'la birlikte çünkü artık küçülme fazına gidilecek. Kayıpların başladığı alan arkadaşlar bu alan. E, nitekim ay menzili Aldebaran menzilinde olacak. Bu çatışma, düşmanlıklar, kötü niyetlerin artık çok enerjilerin yoğunlaştığı zamanlar olacak. Kaosun, mücadelenin, tartışma ve kızgınlıkların başladığı bir enerji alanı olacak. Bunun yanında tabii ki güçlü olacağımız alanlar, çünkü bunları yapabilmek için güce ihtiyacımız var. O konuda güçlüyüz. Neden? Ay bu arada Boğa burcunda on altı derecede hareket ediyor e, ve Güneş de on altı derecede Akrep'te. Biraz şunu gösterecek bizlere. Güneş bizim bilincimiz, hayata bakış açımız, üçüncü boyuttaki bakış açımızken Ay bizim nefsi olarak dürtülerimiz, duygularımız ve bilinçaltımız, bizi yöneten kısım aslında. Burada şöyle bir zorlanma yaşayabiliriz. E, ay size bir şeyleri tut, dikkat et, artık riske girme, risk alma. E, şu anda hayatında ne varsa, hani bazen böyle belli ülkelerde böyle bir hortum alarmı ya da bir yanardağ patlama alarmı veriliyor. Herkes işte ya bulunduğu evi terk ediyor ya da işte evini koruma altına alıyor. Buna benzer bir tedbir alıyor ya. Evet, biz öyle bir döneme giriyoruz arkadaşlar. Bu onun habercisi. Evet, elinizdekileri güzelce artık derleyip toparladınız. yirmi beş Ekim'deki enerjiyle birlikte. sekiz Kasım'dan itibaren evet artık tutunma zamanı.
Yani çok sıkı bir rüzgar geliyor. İyi köklenin, iyi tutunun ve bu noktada savrulmayın diyebileceğim bir alan. Burada güçlü olacağız arkadaşlar. Tabii ki burada Güney Ay düğümü hala Akrep'te olduğu, Kuzey Ay düğümü de Boğa'da olduğu için şunu söylüyor bize. Akrep bize risk al der ama Güney Ay düğümü der ki evet risk almayı bırak. Biraz daha boğa gibi ol, sağlamcı ol. Ayakların yere bassın. Risk almayı bırak, elindekilerle birlikte neler yapabileceğini gör. Elindekileri düzelt, elindekileri yenile. Burada benim gördüğüm Menkar sabit yıldızı iki derece e, orpla yaklaşımda ama arkadaşlar Menkar e, Ay'la iki derece kavuşumda olduğu için birazcık hayatlarımızda endişe olabilir. Birazcık sağlık problemleri gelebilir. Menkar Boğa burcunda birazcık hayvanlarla ilgili saldırılar. Artık bu neye karşılık gelir bilmiyorum. Ama şanssızlık, hastalıklar, saygınlık kaybı gibi e, belalar ve zorluklar Ay'la birlikte. Özellikle bunlar Ay'ın yanında olduğu için ama Boğa burcunda olduğu için, toprak elementi olduğu için somut bazda da gerilebilir arkadaşlar. Ay olduğu için içinizde de bunu yaşıyor olabilirsiniz. Kendi içinizde endişe, bela, zorluklar yaşayabilirsiniz. Ancak bu Boğa burcu olduğu için ve toprak elementi olduğu için ve yanında da Ay'la birlikte Uranüs kavuşuyor arkadaşlar. Uranüs Boğa'da maddi anlamda ani beklenmedik değişimler demek. Ve bu bazı kişiler tarafından deprem olarak yorumlanabiliyor. Yorumlanabilir mi? Kesinlikle yorumlanabilir. Çünkü Uranüs Boğa'da, Uranüs aniden bir hareketi gösterir. Ani bir değişimi gösterir. Beklemediğiniz ama alanda ve zamanda. Hiç düşünmediğiniz bir noktada bunu gösterir. Ama bu ayla kavuştuğu için bu bilinçaltı noktasında, nefsi noktada, ruhsal noktada da böyle bir köklü değişim olabilir arkadaşlar. Bir anda ayıkırsınız, bir anda bir şeyleri fark edersiniz. Evet, bir anda bir şeylere tutunmanız gerektiğini, elinizdekilerin kıymetini bilirsiniz. Çünkü Boğa burcu elindekinin kıymetini bilir, elindekileri tutar. Bizim zodyakta birazcık bazen cimrilikle, sabit fikirlilikle, negatif bir, olumsuz bir enerji olarak adlandırdığımız Boğa burada e, bizlere diyor ki evet elindekileri tut, hayatındaki güzellikleri gör. Bu noktada elindekilerin tadını çıkart, keyfini al, zevkini al. Ama tabii ki bundan önceki yirmi beş Ekim'deki güneş tutulması Venüsyen bir tutulmaydı. Bu Uranüsyen bir tutulma ve Boğa burcunda olduğu için Venüs ikili ilişkiler, ticaret, toprak konuları dedik ama kadınları da gösteriyor arkadaşlar. Kadınlarla ilgili hem hak hukuklarını alma noktasında bir güzel bir şey de olabilir. Ancak kadınlarla ilgili menkar olduğu için orada şiddet, sıkıntı, Ya da kadınların kadınlıkla ilgili, dişilikle ilgili bir takım hastalıklar, sağlık problemleri yaşanabilir. O yüzden özellikle kadınlara sesleniyorum. Güzelce o rahimlerinizi, cinsel noktada size hizmet eden sistemlerinizi doktora gidin. Bir güzel tetkiklerinizi yaptırın. Sadece kadınlar demeyeceğim, Venüs erkeklerde de öyle cinsel organları temsil eder arkadaşlar. Bu noktada benim bu tutulmalarla ilgili sizlere diyeceğim, imkanınız varsa check-up'larınızı yaptırın. Şöyle bedeninize, sağlığınıza dikkat edin. Çünkü Menkar var. Menkar'ın olduğu yerde hastalıklar gelebilir arkadaşlar hayatımıza. En güzel tarafı Menkar'ın yanında kuzey ay düğümü olduğu için kuzey ay düğümü girdiği yerde iyicidir yani. Ortamı güzelleştirir. Düşündüğümüz kadar böyle yayılacak. Hani geçen pandemideki gibi bütün dünyayı saracak bir sıkıntıdan bahsetmiyorum ben. Ancak kişisel bazda tedbirinizi alın, ilahi olarak destekleniyoruz demek arkadaşlar bu. Yani o noktada siz tedbirinizi alın, tedbir bizden, gerisi Allah'a kalmış diyeceğiz. Ve her şey Allah'a kaldıysa olmuş bilin diye bir laf var, çok severim. O noktada da rahatlıkla bu hayatı yaşayacağız. Nitekim Boğa burcu bizi rahat olma noktasında da güdüleyecek arkadaşlar. Bunun dışında benim baktığım tabii ki birazcık daha işi ruhsala doğru götürürsek, ay menzili arkadaşlar dördüncü menzilde oluyor. Burası Ebced ilminde H harfine denk geliyor ve sekiz enerjisi yine. Bakın hem sekiz Kasım hem de Ebced'de H harfinin karşılığı yine sekizdir. Aslında bir nevi bolluk, berekettir. Ve şudur, heba, yaratılışta da dördüncü varlık olan hebaya, yani ilk madde dediğimiz primaya denk gelir. Karanlık madde de denir buna ama cismin ilk halidir. Demek ki bir şeylerin oluşması noktasında da, bir düzenin kurulması noktasında da bir başlangıç bu. Yani yirmi beş Ekim'le birlikte bir şeyler artık bitti, etti. sekiz Kasım'a kadar bu enerji hakim. sekiz Kasım'la birlikte inşa etme, başlama noktasında. Siz bunu başlatmazsanız işte Uranüs Boğa orada araya girer. Aniden elinizdekini alır. Aniden hayatınızda bir deprem yaratır. Deprem deyince ben bunu hiçbir zaman şöyle algılamam yani. İlla bu yeryüzündeki bir depremden değil, hayatlarınızdaki köklü depremler, köklü sarsıntılar, köklü değişimlerden de bu haber verir arkadaşlar. Ama dediğim gibi orada bir kuzey ay düğümü olduğu için orada ben bunun iyi noktada destekleyen bir enerjinin olması beni biraz orada ne yapıyor? Rahatlatıyor. Şimdi arkadaşlar bakın burada sekiz enerjisi var.
sekiz enerjisi yine Mars'tır. Akrep Burcu'na yine denk gelir. Nitekim Güneş Akrep Burcu'nda hareket ediyor bu süreçte. Yine bununla alakalı sizlere bir takım Esma-ül Hüsnalar vereceğim, virtler vereceğim. Burada enerjiyi daha rahat geçirmek için arkadaşlar. Çünkü tutulmalar, özellikle ay tutulmaları, biliyorsunuz ayın en büyük rolü ay toplayıcı ve yansıtıcıdır. Güneşten aldığı ya da diğer gezegenlerden aldığı etkileri toplar, bizlere yansıtır ve açığa çıkartır bir şeyleri. Gizli bir şey kalmayacak demek. Çünkü dolunay da öyle. Ay tutulmalarında dolunayın enerjisiyle birlikte, hani geceleyin dolunayın olduğu zamanlar ortam çok aydınlıktır ve aslında göremediğiniz şeyleri görürsünüz dolunayda. Size bir ışık tutar. Evet, burada aydınlanma zamanı, bir şeyleri çok net görebilme zamanı. Bu noktada birazcık stresli olabiliriz çünkü karanlığa doğan bir ay bu. Karanlığı aydınlatan bir dönem. E, bu noktada karamsar olmayın arkadaşlar. Yeni deneyimler hayatınıza girecek. Bu durumda gerekli ruhsal ve fiziksel motivasyonlarınızı gözden geçirin, elden geçirin, dinamiklerinizi gözden geçirip inşallah bu sürecin size pozitif yansıması noktasında bu tutulmaların enerjisini arkanıza alın. Dünya astrolojisi açısından baktığınızda evet, düzenler değişiyor, değişiyor. Bunlar çok sağlam değişmeler. Özellikle astrolojide boğa, akrep aksı dediğimiz maddi alan dediğimiz alanda bu gerçekleşiyor. Zaten bu süreç işte Mart ayında özellikle başladı ve iki bin yirmi üç Temmuz ayına kadar devam edecek bir süreç arkadaşlar. Biliyorsunuz gayrimenkuller, menkul kıymetlerin fiyatları olması gerektiğinden çok daha yükseğe çıkarken paralar olması gerektiğinden çok daha düştü. Bu şu demek, bu düşmeye, o da yükselmeye devam edecek demek bu süreçte. O yüzden ben diyorum ki bu günlerde böyle e, yatırım yapmadan önce üç kere beş kere düşünün. Sadece yatırım yapmadan önce değil arkadaşlar. Konu akrep olduğu için, konu boğa olduğu için ilişkilerimizde daha böyle tedbirli ve temkinli olacağız. Sağduyulu olacağız. Ben bu dönemde hep söylediğim şeyi yine söylemeye devam edeceğim. Bunu daha altı yedi ay devam edeceğim. Mars çünkü retroya girecek bu süreçte. üç kere, beş kere, on kere düşüneceğim. Bir kere adım atacağım. Elimdeki işleri tamamlayacağım. Yeni işler başlatmadan önce de ne yapacağım? E, mutlaka sağlam adımlarla ilerleyeceğim. E, artık eski alışkanlıklarımı bırakacağım. Ben hep şunu örnek veriyorum. E, bizler eski alışkanlıklarımızı devam ettirip yeni hayatlar yaşamak istediğimizde yeni hayatları zorlanıyoruz arkadaşlar. Gelmiyor. Daha zengin bir hayat istiyorsun, daha sağlıklı bir hayat istiyorsun, daha huzurlu, daha mutlu bir hayat istiyorsun. Ama diyorsun ki ben böyleyim. Bu halimle ben daha mutlu, daha zengin, daha başarılı olayım diyorsun. Yok arkadaşlar. Burada ben şunu örnek veririm her zaman. Siz on yaşında üzerinizde olan kıyafeti otuz yaşında giymeye çalışıyorsunuz. O kıyafet ya yırtılacak ya sizi sıkıştıracak, öyle değil mi? Siz on yaşındaki, yirmi yaşındaki bilinç yapınızla, aldığınız kararlarla, hayata bakış açınızla bugünü yaşamak isterseniz bu sıkışıklıklara maruz kalacaksınız. Kaç yaşındaysanız yaşınızla birlikte geldiğiniz artık geçmişteki pişmanlıklarınıza bakalım. Rehberliğiniz pişmanlıklarınız olsun. Keşke bunu yapmasaydım. Keşke burada daha esnek olsaydım. Keşke burada daha kararlı davransaydım. Ya da burada keşke bırakabilseydim. Ya da burada hakkımın yenmesine keşke göz yummasaydım. Keşke e, konuşsaydım. Ya da keşke sussaydım. Ne diyorsanız alın size pişmanlıkları rehber, rehberiniz yapın. Ne yapmanız gerektiğini oturun yazın. Ve bugünkü kimliğinizle artık e, bu olmanız gerekiyor çünkü artık sizin. Bu noktada bakın hala susmanız gereken yerde konuşup konuşmanız gereken yerde susuyor musunuz? Sakin kalmanız yer, gereken yerde fevri misiniz? İşte bu enerjileri takip edin ve geçmişteki dersleri çıkartıp oradaki marifetlerinizin, açığa çıkan marifetlerinizi bugünkü halinize taşıyın arkadaşlar. Yani bugün hala on yaşındaki, yirmi yaşındaki, otuz yaşındaki kıyafetlerinizi giymeye çalıştığınızda ya modası geçmiş oluyor, ya artık içine giremiyorsunuz aldığınız kilodan dolayı ya da vergiden dolayı artık size yakışmıyor. O yüzden ne yapacağız? Bırakması gerekenleri bırakacağım, yenileneceğim. Bunda da direnç göstermeyeceğim arkadaşlar. Ben sekiz Kasım tutulmasını böyle deneyimliyorum. Bunu yapanlar sekizin enerjisiyle birlikte, on birin enerjisiyle birlikte ve iki bin yirmi iki olduğu için altının enerjisiyle birlikte sekiz, on bir, altı somutta ve soyutta çok güzel bir yükselişe geçersiniz. E, bu da benden sizlere bir avuntu değil, bu bir gerçeklik arkadaşlar. Ama enerjiyi olduğu gibi kullanabilenler, geçmişi gözden geçirip olması gerektiği şahsiyete bürünen kişiler İnşallah bunu hayatlarına çekecekler. Diyeceksiniz ki hastalıklardan bahsettiniz. Peki onları ne yapacağız? Arkadaşlar yine benim bakış açımda bu hastalıkların hayatınıza girmesi de zaten frekansın düşmesiyle ilgili. Siz kendinizdeki marifetleri açığa çıkarttığınızda ve enerjiniz, frekansınız yükseldiğinizde siz buradayken hastalıklar burada kalacak, size temas edemeyecek. Siz buradayken o sıkıntılar, krizler burada kalacak, size temas edemeyecek arkadaşlar. Bu noktada her şeyi bu açıdan değerlendirebilirsiniz ve her daim deriz ki tabii ki ilahi olan Rabbimiz bizim gözlerimizin perdelenmesiyle birlikte görülmese de onun koruyucu melekleriyle zaten biz korunuyoruz, kullanıyoruz, destekleniyoruz. Fakat sıkıntılı zamanları değil, diğer geniş zamanlarda bu desteği gördüğümüzde, bu ihtiyaçtan da özgürleştiğimizde hem hayat huzurlu, mutlu olacak. Her daim Hatırlamak ve görmek istediğimiz ilahi sevgiyi görüp fark edeceğiz. Böylelikle bu süreci kolaylıkla geçireceğiz inşallah arkadaşlar. yirmi beş Ekim için sizlere tavsiyede bulunmuştum ben. Çünkü Akrep Burcu'ndaydı. Orayla ilgili çekilmesi gereken Esma-i Hüsnalar vardı. Ancak bu Boğa Burcu'nda gerçekleştiği için burada Boğa Burcu'nun, yani Cuma günü, yani Zühre'nin, Venüs'ün enerjisiyle birlikte yine size bazı Esma-i Hüsnaları tavsiye edeceğim. yirmi beş Ekim tutulmasıyla ilgili Esma-i Hüsnaların anlamına bakın demiştim. Tam da o tutulmayı anlatıyor diye. Şimdi bir de bu esmalara bakın. Ee, yine aynı şeyi anlatıyor. Ayrıca bunları okursunuz. Ama ben size şöyle bir kısaca söyleyeyim. Allah'ın Basir ismi üç yüz iki. Her şeyi hakkıyla gören demek arkadaşlar. Bu süreçte olmamız gereken, ihtiyacımız olan enerji bu. Ya Mütekebbir altı yüz altmış iki kere. Allah'ın her şeyden, tüm hadiselerden büyük olduğunu, bütün olayların, kişilerin, durumların zatıyla üstünde olduğunu, her şeye hakim olduğunu bileceğim. Bu iç rahatlık getirecek bana Ya Mütekebbir altı yüz altmış iki. Ya Muzil arkadaşlar yedi yüz yetmiş kere. Bu Allah'ın alçaltan, zillete düşüren, hor ve hakir eden ismi Celili. Bu enerjinin var olduğunu gösteriyor bize. Biz diyeceğiz ki haksızlık yapanlar ya da bu süreçte kötü niyetli olanlar bunu yaşarlar. Bizler inşallah buradan geri duracağız. O yüzden bu ismi çekmeyin bence. yedi yüz yetmiş ya Muzil dedik. Ancak bunun karşılığındaki alçaltan, zillete düşüren bu enerjinin var olduğunu bilin. sekiz Kasım tutulmasıyla birlikte hakkını almayı bilmeyenleri, gerektiğinde susmayanları, gerek çok fazla konuşanları, kibirlileri, kıskançları, kötü niyetlileri alanına alan bir isim bu. Ya Hafiz, evet ne dedik? Elinizdekileri tutun dedik. Boğa enerjisi var. Riske girmeyin dedik. Ya Hafiz, koruyan, kollayan demek. dokuz yüz doksan sekiz kere. Her şeyi tüm afetlerden ve belalardan koruyan demek Allah'ın Ya Hafiz ismi arkadaşlar. Ve bu isim hastaların üzerine, bakın hastalık önemli dedik ya, hastaların üzerinde şifa ve onların sıhhat bulması noktasında da çok önemli bir isim. Ya Hafiz. Nitekim özellikle cuma vaktinde bunu okursanız hastaların şifalanması noktasında çok güzel etki eder. Ama genel olarak bu etkinin sekiz Kasım'da da Salı gününe denk geliyor yine. Okunması güzeldir. Ancak bir önceki cuma bence bunu değerlendirin. Allah'ın Zahir ismi bin yüz altı kere varlığı sayısız delillerle açık olan demek. Ne dedik? Her şey apaçık aşikar olacak sekiz Kasım'da. İyiler, kötüler, dostlar, düşmanlar, Kim bize iyi niyetli, kim bize kötü niyetli, hepsi açık olacak bu sekiz Kasım dolunayı ve tutulmasıyla birlikte. Ve bunu okuyanlar, Ya Zahir ismi bin yüz altı kere okuyanlar için öfkeleriniz giderilir, daha latif bir insan olmanızı sağlar. Ne dedik? Bu durumda, bu süreçte öyle olmamız gerekiyor çünkü. Evet, Allah'ın Gafur ismi yine bin iki yüz seksen altı kere arkadaşlar, bağışlayan, mağfireti bol diyen. Evet, bizler farkında olmadan belki birilerine haksızlık yaptık, sıkıntı yaptık, hakkını yedik ya da kendi hakkımızın yenmesine göz yumduk, öfkelendik, kızdık ama Allah'ın bu ismine sığınacağız. Diyeceğiz ki ya Gafur, beni affet. Çünkü senin mağfiretinde, bağışlayıcılığında çok yüksek diyeceğiz arkadaşlar. Bu ismi arkamıza alacağız bin iki yüz seksen altı kere arkadaşlar. Bunlar da benim özellikle sizlere tavsiye edeceğim isimler. Aslında isimler çok. Hızlıca okuyayım. Ya Vacit on dört, Ya Vehhab on dört, Ya Batin altmış iki, Ya Hamid altmış iki, Ya Bedi seksen altı, Ya Ali yüz on, Ya Samet yüz otuz dört, Ya Kuddüs yüz yetmiş, Ya Cabbar iki yüz altı. Bunlar bu enerjiden hem muhafaza olmak hem de bunların hepsi Ya Vacit istediğini istediği vakitte hiçbir şeye muhtaç etmeyen, veren demek. Ya Vehhab çok fazla ihsan eden demek. Ya Batin akılların idrak edemediği, o sizin çözümsüz, çaresiz hissettiğiniz alanlarda Rabbiniz yücelikle, yüceliğiyle birlikte size hiç fark etmediğiniz yollar, yöntemler gönderecek, kişiler gönderecek hayatınıza. Ya Hamid her bakımdan övgüye layık, hamda, senaya layık olan Rabbim diyeceğiz. Şükür nimeti ziyadeleştirir, bol bol şükredeceğiz. Ya Bedi, örneksiz, misalsiz, hayret verici alemler yaratan. Dedik ya, hiç aklınıza gelmedik, hayret verici problemlerinize çözümler gelebilir arkadaşlar. Teslimiyet, tevekkül, Ya Ali. Evet, bütün bunları yapabilenlerin izzetini ve azametini yükselten Allah demek Ya Ali. Ya Samet, her şey ona muhtaç fakat o hiçbir şeye muhtaç değil. Doğmadı, doğrulmadı. Evet, bütün her türlü ihtiyacı gideren demek Ya Samet. Allah'ın Kuddüs ismi, o arınmak, bırakmak istediğimiz alanlar için her türlü eksiklikten, ayıptan, zorluktan münezzeh ve bizleri de her türlü eksiklikten, ayıptan ayıran, bizleri temizleyen e, demek Kuddüs ismi. Ya Cabbar'da arkadaşlar azamet ve kudret sahibi Allah demek. Kırık kalpleri onaran, dilediği durumlarda mutlak iradesini ortaya koyan, biz Allah'ın Cabbar ismiyle yine Rabbimizi e, arkamıza, yanımıza e, alacağız. İnşallah bu Ya Cabbar ismini okuyanlar diyor, özellikle zalimler, münafıklar ve yalancılar üzerine galip olur arkadaşlar. Çünkü herkesin ipliği pazara çıkacak. Ama yine de bir şeyler yapamayacağız. Ancak bu isimlerle birlikte bu enerjilerden korunabiliriz arkadaşlar. Daha da konuşacak çok şey var. Ancak bunlar çok önemli. Benim Kasım ayı tutulması ile ilgili sizlere tavsiyelerim. Ee, biz bunlara maruz kalıyoruz. Maruz kalmaya devam edeceğiz. Altında kalmayıp üstüne çıkacağız. Ruhsal, manevi olarak güçlenerek arkadaşlar. Evet. Bugünlük de bu kadar. Süreçlerimiz inşallah kolaylıkla olsun, keyifli olsun. Her birimiz bu süreçlerden daha böyle mutlu, huzurlu, keyifli bir dönüşümle birlikte geçelim ve bunlar hayatımızda böyle güzel anlar olarak, güzel mihenk taşları, güzel başlangıçlar olarak kalsın, var olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.